Evet, kıymetli hocalarım merhabalar. Ben Şerife Kafalı, Türkiye Maarif Vakfı Türkçe ve Yabancı Dil Öğretim Daire Başkanlığı'ndan katılıyorum. Öncelikle Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'na bizi davet ettiği için ve bu imkanı verdiği için teşekkürlerimle söze başlamak istiyorum. Ben kurumum adına buradayım ve Maarif Türkçe Ders Kitap Setlerinde Türk Kültürüne Ait Figürlerin Kullanımı başlıkla bildiriyi ele aldık. Neden böyle bir bildiri seçtik? Çünkü önce vakfımı tanıtmayla başlayabilirim. Türkiye Maarif Vakfı dünyanın 52 ülkesinde 460 okuluyla varız ve orada Türkçe öğretim faaliyetleri yürütüyoruz. Dolayısıyla bizim oradaki öğrencilerime hitap edebilmek için, oradaki öğrencilere ulaşabilmek için kitap setlerimiz var. Türkçe Maarif kitap setleri. Biz de bunun Ar-Ge kısmındayız. Yani bu materyalleri tasarlayan, onlar için kitapları hazırlayan bölümdeyiz. Ben de o kitapların yardımcı okuma kitapları bölümünün proje koordinatörlüğünü yürütmekteyim. Evet, bu çalışmanın amacı Türkiye Maarif Vakfı'nda Maarif Türkçe kitap setlerindeki farklı yaş gruplarına ve dil seviyelerine göre yazılmış ders kitaplarında sistematik olarak kullanılan kültürel figürleri. Nedir bu kültürel figürlerimiz? Nasrettin Hoca, Hacivat Karagöz ve Temel Dursun'u tespit etmektir. Yabancı dil öğretiminin en önemli unsurlardan biri öğrencinin dil edinimini sağlarken hedef dile ait kültürel unsurları da tanımasını sağlamaktır. Şimdi hocalarım, dil öğretiminde kültür ve dil öğretimi bir bütün. Ayrılamıyor. Dolayısıyla dili öğretirken aslında kültürel unsurları da vermek gerekiyor. Biz de düşündük. Peki öğrencilerimize Türk kültürüne ait değerleri, unsurları nasıl verebiliriz? Ve bunun için yola çıktık. Neden Nasrettin Hoca'yı seçtik? Çünkü güldürü ögeleri çok yoğun ve öğrenci bunları anladığında dille kültürün içerisine girmiş olacak. Dil öğretiminin etkili ve kalıcı olabilmesi için öğrencilerin dilin dünyasına girebilmesi sağlanmalıdır. Bu nedenle dil öğretiminde kültürel etkileşim ayrılmaz bir bütündür. Türkçe Maarif kitap setlerinde kültürel unsurların ve figürlerin kullanıldığı bölümler araştırılmıştır. Çalışmada Temel Dursun, Hacivat Karagöz gibi Türk kültürüne ait figürlere nerelerde yer verildiği ve hangi öğretim yöntemiyle öğrenciye sunulduğu tespit etmek hedeflenmiştir. Ben aynı zamanda bunları size göstermek de istiyorum. Çünkü elimde kitaplarımız var. Gördüğünüz üzere Türkçe Maarif kitap setlerinde bu elimde görmüş olduğunuz A2-3'e ait bir kitap. Yani Ortaokul Dil Bilgisi ve Telaffuz kitabı. Burada kitabın kapağında zaten şeyi göreceksiniz. Kültürel unsurların kullanımını göreceksiniz. Bir Kapadokya görseli mevcut. Yine aynı şekilde ilkokula ait bir kitabımızı görmektesiniz ve bu kitapta da Hacivat Karagöz ve Nasrettin Hoca'nın kullanıldığını görmekteyiz. Yardımcı okuma kitaplarımızda da yine aynı şekilde hepiniz bunu biliyorsunuzdur. Yani bu kitaplar dünyanın 52 ülkesine ulaşıyor ve oradaki öğrenciler aslında bir İstanbul silüeti, yine Kız Kulesi, bunları görmüş oluyorlar. Bunlara aşina olarak Türkiye'ye geliyorlar veya gelmek istiyorlar. Dili öğretirken aynı zamanda Türkiye'nin güzelliklerini de bu şekilde onlara sunmuş oluyoruz. Bu çalışmada Türkiye Maarif Vakfı tarafından Türkçenin yabancı dil olarak öğretim programına uygun hazırlanan Maarif Türkçe ders kitap setlerinde kültürel figürlerin kullanım şekli, amacı ve yöntemi sorgulanmıştır. Çalışmanın kapsamını kitap setlerinde yer yer kullanılan kültürel ögeler değil, tüm kitap setlerinde yer alan kültürel figürler oluşturmaktadır. Bu çerçevede Türkiye Maarif Vakfı ders kitap setleri İlkokul A1.3, A1.4, hocalarım biliyorsunuz dil seviyelerinde başlangıç, orta ve ileri seviye olarak ayrılıyor. Biz de bunları A1 olarak değil, A1.1, A1.2, A1.3 ve A1.4 olarak ayırdık. Bu aslında şu demek: İlkokul A1.3, 8. sınıf. A1.4, özür dilerim 8 yaş grubu, A1.4, 9 yaş grubu. Yani bu kitaplar aslında yaş gruplarına göre de ayrıldı ki bu Türkiye'de bir ilk. Normalde Türkçenin yabancı dil olarak öğretiminde biz TÖMER'lerde 18 yaşından büyük öğrencilere bunları hazırlıyoruz. Ama bizim okullarımız K12 düzeyinde olduğu için, yani okul öncesinden liseye kadar yaş gruplarına hitap ettiğimiz için dil seviyeleri de ona göre ayrılmış durumda. Ortaokul A1, A2.1, A2.2, A2.3 ve lisede A1, A1 grubu, A2, A1, B2 ve C1 seviyeleri nitel araştırma yöntemlerinden doküman analizine göre incelenmiştir. Bu doğrultuda ilk olarak ders kitaplarında sistematik olarak kullanılan figürler, bunlar nelerdi? Nasrettin Hoca, Hacivat ve Karagöz, Temel ve Dursun incelenmiştir. İkincisi olarak ise bu kültüre ait unsurların hangi bölümlerde incelendiği tespit edilmiş. Bunlar da dil bilgisi ve telaffuz bölümleri. Evet, şunu göstermek istiyorum. Yine yandaki kapak görselini görüyorsunuz. Bu ilkokul A1.1'e ait bir ders kitabı ve orada Nasrettin Hoca var. Yani çocuklar Türkçeyi öğrenirken aynı zamanda bizim kültürel unsurlarımıza da bu şekilde Kültürel bir etkileşim şeklinde görüyorlar diyeyim, aşinalık kazanıyorlar. Dolayısıyla da Türk kültürüne ait unsurlara bir tanıdıklık kazandırmaya çalışıyoruz diyebilirim. Aynı şekilde bunlar bizim yardımcı okuma kitaplarımız. Onlara baktığınızda yine bizim kültürümüze ait ya da bulunduğumuz bölgelerdeki kültüre ait unsurları göreceksiniz. Zaten Kız Kulesi'ni göstermiştim. Şurada da yine kristal yumurta hikayemizde de Bosna'daki çeşmeyi görüyorsunuz. Yani 52 ülkede olmak demek aslında o ülkelerin çocuklarıyla da o ülkelerin kültürleriyle de bir arada olmak demek ve onlara bir şekilde dokunmanız gerekiyor. Hem onlardan alıyoruz hem biz Türk kültürünü anlatıyoruz. Bu şekilde o ülkelerde var oluyoruz. Peki Nasrettin Hoca bizim kitaplarımızda nasıl yer bulmuş? Nasrettin Hoca'nın toplumda gördüğü aksak yönleri düzeltmek ve nasihat etmek maksadıyla nükteler yapan yönünden telaffuz öğretiminde yararlanılmıştır. Özür dilerim. Nasrettin Hoca fıkralarına benzer tematik hazırlanmış metinlerle öğrencilerin eğlenirken kelimelerin doğru telaffuzunu fark etmelerini sağlamak amaçlanmıştır. Lise kademesinde ise dil bilgisi öğretiminde Temel, Dursun, Fadime ve İdris karakterlerinin doğal ve eğlenceli hallerine yer verilmiştir. Hepinizin de bildiği üzere Temel ve Dursun, İdris karakterleri Karadenizli karakterler ve Karadeniz'de böyle yanlış anlaşılmalar üzerine kurulu, güldürü öğelerinin çok fazla kullanıldığı ama aslında güldürürken de düşündüren metinlere yer verilmiştir. Bizim Ar-Ge birimindeki arkadaşlarımız, yani kitap yazarı arkadaşlarımız onları canlandırarak, onların diyaloglarıymış gibi yer vererek metinler hazırlamışlardır ve bu metinlerde kitaplarımızın dil bilgisi ve telaffuz kısımlarında yer bulmaktadır. Ama öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Peki biz bu kitapları neye göre hazırladık? Tabii ki bunun bir programı var, belki duymuşsunuzdur. Türkiye Maarif Vakfı tarafından hazırlanan Türkçenin Yabancı Dil Olarak Öğretimi Programı. Bu program bu kitapların hazırlanmasında ve materyal tasarımında genel bir çerçeve çiziyor. Yani biz kitaplarımızı CEFR metni esas alınarak hazırlanmış bu çerçeve metin üzerinden hazırladık. Orada zaten görüyorsunuz. Peki bu programda neler var? Sosyokültürel alanlar var. Bu bizim için neden önemli? Çünkü mesela burada yer verilmiş. Gündelik yaşamda neler kullanacağız? Yaşam koşulları nasıl? Kişiler arası ilişkiler nasıl? Bunlar önemli çünkü bunlar bizim hem kendi aramızda hem de öğrencilerle vermek istediğimiz diyaloglara yer verecek. Yani orada bakıyoruz işte beden dili. Bu çok önemli bir kavram. Bizde farklı bir anlama gelen bir beden dili, onların dilinde farklı bir anlama gelebilir. Bu kültürel çatışmayı yaşamamak için bunlara dikkat ediyoruz ve Türk kültürüne ait otantik süreçlere yer vermeye çalışıyoruz. Yani çocuk Türkiye'ye geldiğinde işte bayramlarda el öpülebileceğini bilir. Yani bizim öğrencilerimiz bunu garipsemez. Çünkü biz onlara bizim bir bayramımız var ve bayramlarda bu tür geleneklerimiz olduğunu anlatıyoruz.
Tabii bu çok önemli. Hem onların kültürüne saygı duyuyoruz dedik hem de bizim kültürümüzden unsurlara yer veriyoruz. Çünkü bu aynı zamanda kültürel çatışmaları da en aza indiren bir durum. Peki iletişimsel dil öğretimi yaklaşımı nedir? Bu da bizim için çok önemli. Çünkü burada çerçeve metinden bir sayfa görüyorsunuz, bir tema görüyorsunuz. Bir metni oluştururken neye göre oluşturuyoruz? Aslında onun göstergesi burada. Burada bakın dinleme, sözlü etkileşim, sözlü üretim kazanımlarına yer vermiş ama aynı zamanda diyor ki bu kazanımlara yer verirken lütfen iletişimsel işlevlerde, yani bizim çocuktan beklediğimiz işlevlerde bunlara da yer ver. Yani çocuk Türkçe selam aleyküm, aleyküm selam diyebilsin ya da işte merhaba diyebilsin. Bu çıktıları onda görmek istiyoruz diyor.
Son 2 dakikanız kaldı hocam.
Tamam, teşekkür ederim. Biraz hızlanayım. Evet, yöntem olarak da zaten nitel araştırma yöntemlerinden doküman analizi yaptığımızı söylemiştik. Şöyle bulgulara ben yer vermek istiyorum. Hem de hızlı bir şekilde geçeceğim. Şimdi bakın ilkokul A1.3 seviyesindeki bir etkinliği görüyorsunuz. Bu bir telaffuz etkinliği. Haydi tiyatroya gidelim. Burada Hacivat Karagöz karakterine bir metin yazılarak orada bir konuşma gerçekleşmiş ve bu konuşma o tema bağlamında gerçekleşmiş. Bir tane okuyayım hatta. Merhaba Karagöz'üm, merhaba Hacı Cavcav. Elinde ne var? Bilet var Karagöz'üm. Tablet mi? Hayır, tablet değil Karagöz'üm. Bilet diyorum, bilet. Aslında bir yanlış anlaşılma ama amacımız öğrenciye o kelimeleri tekrar ettirebilmek. Birbirine yakın ses değerleri, bilet, tablet ve o çerçevede öğrendiği kelimeler aslında. Devam ediyorum hocalarım. Ortaokul kademesi A1.1 seviyesinde de yine görüyorsunuz merhaba. Temanın başlangıcında Hacivat Karagöz ve maskotumuz orada. Sanat Sokağı'nda yine Nasrettin Hoca ve Keloğlan, bunların diyaloglarına yer verilmiş. Yine burada mesela bindiğin dalı kesmek deyimini öğretirken Nasrettin Hoca'ya bir metin yazılmış ve onun hikayesinden hareketle bu kavram öğretilmeye çalışılmış. Ve yine lise kademesinde yine Nasrettin Hoca'nın bir diyaloğu var. Ve yine lise kademesinde bunu özellikle anlatmak istiyorum. Afrikalı bir öğrenci olan Omar karakteri ve Temel ile Dursun'un diyaloglarına yer verilmiş. Temel ve Dursun'un yine birbiriyle atışmaları var ama Omar karakteri bizim için önemli. Çünkü Omar Afrikalı bir çocuk ve bizim okullarımızın birçoğu da Afrika'da ve Afrikalı çocuklar kendilerinden bir şey bulmak istiyorlar. Omar karakterimiz bizim için çok değerli ve kitaplarımızda her seviyede var, yer buluyor. Çünkü dediğim gibi biz kültürümüzü onlara öğretirken aynı zamanda onlardan da bir şeyler almamız gerekiyor. Zaten kültürel etkileşim dediğimizde bu.
Evet, sonuç olarak Maarif Türkçe kitap setlerinde yukarıda incelemeniz de mümkün hocam standlarımızda. İlkokuldan ortaokul ve lise gruplarında ders kitaplarında sistematik olarak Nasrettin Hoca, Hacivat ve Karagöz, Temel ve Dursun gibi Türk kültürünü yansıtan figürlerin kullanıldığı yerler tespit edilmiştir. Kültürümüze ait figürlerin kullanım yerleri dil bilgisi ve telaffuz bölümleri olarak belirlenmiştir. Buna göre telaffuz öğretiminde ilkokul ve ortaokul ders kitap setlerinde Hacivat, Karagöz, lise ders kitap setlerinde ise Nasrettin Hoca'nın kullanıldığı tespit edilmiştir. Lise kademesinde ise dil bilgisi öğretiminde Temel, Dursun, Fadime ve İdris karakterlerine yer verilmiştir. Ne yapabiliriz? Neyi önerebiliriz? Biz bunları kendi okullarımızda, 52 ülkede, 460 okulumuzda zaten gönderiyoruz. Ama bunlar Türkçenin ana dil olarak öğretiminde de bu figürler kullanılabilir diye de bir öneri getirmiş olalım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.